Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün karşınıza Banished'ın rehber videosunu çekmek için çıkıyorum. YouTube Türkiye'de ne yazık ki bu güzel oyunun rehber videosunu hiç göremedim ben. Eğer oyunu satın alıp oynayamadıysanız, fazla karışık gelmişse bu video size umarım yardımcı olabilir. Ya da bu oyunu bilmiyorsanız bunun serisini çekeceğim kanalımda. Kanaldaki arkadaşlarımız için karmaşık gelebilir. Beni anlayarak izleyebilsinler diye bu rehber videosunu çekiyorum. Aranızda bu tarz oyunları sevenleriniz varsa onlara da öneririm, satın alabilirsiniz. Oyunun Türkçe yamasını buldum. Sanırım Steam Atölye'den değil başka dış kaynak bir yerden e, temin ettim Türkçe yamayı. Onun linkini bulabilirsem sizinle paylaşacağım. Oyuna herhangi bir negatif yönden etkisi yok arkadaşlar. Şimdi oyunu anlatmaya başlayayım. Nereden edindim bu bilgiyi bilmiyorum ama sanırım oyun hikayesi şuydu. Orta Çağ zamanlarında bir lordun himayesinde yaşayan insanların belli bir kısmı kovulmuşlar yaşadıkları şehirden ve kendi başlarına hayatta kalmaya çalışıyorlar. Kendi köylerini, kendi şehirlerini kurmaya çalışacaklar. Oyunun hikayesi bu diye hatırlıyorum ama kaynağını falan hiç sormayın, o kadarını hiç bilmiyorum. Yeni oyun dediğimiz zaman karşımıza şehir ismi, harita kodu, arazi tipi, arazi boyutu gibi bazı seçenekler çıkıyor. Şehir ismi tamamen sizin skininizin keyfine kalmış. İstediğiniz her şeyi koyun. Harita kodu şey gibi düşünün. Minecraft'ta seedler olur ya, rastgele dünyalar falan yaratıyor. Eğer daha önce bir dünyada oynamışsanız onun harita kodunu kopyalayarak yeni başlayacağınız şehirde orayla tekrar yine oynayabilirsiniz. Arazi tipi, bu önemli bir seçenek arkadaşlar. Dağlık bir yer mi olsun, vadiler, yani daha düz olmasını istediğiniz bir araziyi seçiyorsunuz. Arazi boyutunu küçük, orta, geniş olarak ayarlayabiliyorsunuz. Benim tercihim, tavsiyem genişte oynamanız arkadaşlar. Yeni başlamış olsanız bile genişten alın ki yani geniş bir arazide başlamanız size eksi bir şey kazandırmıyor, merak etmeyin. İklim ılıman, makul veya sert olarak geçiyor. Eğer sert bir iklim seçerseniz yaz ayları daha sıcak oluyor, kış ayları daha soğuk oluyor. Yani iklim durumuna göre tarlanıza ektiğiniz ekimler zarar görebiliyor. Eğer daha hardcore bir oynayış istiyorsanız serti tercih edebilirsiniz. Ilıman fazla kolay oluyor. Makulü seçerek daha dengeli bir oyunu tercih edebilirsiniz dediğim gibi. Afetler de şu arkadaşlar, bazen deprem olabiliyor, yangın çıkabiliyor. Eğer oyun içerisinde sürprizlerle karşılaşmak istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Ya da ben her an bir, bir olay olsun ona karşı kriz yönetimi yapmak istiyorum derseniz açıkla bırakabilirsiniz. Başlangıç koşulları, bu önemli. Zor, normal ve orta seçenekleri var. Ee, size tavsiyem normalden başlamanız. Zor çünkü aşırı zor, aşırı zor cidden, yani uzun saatler oynadıktan sonra başlangıç koşullarınız zorda başlayın. Normal iyidir. Kolay yaptığınız zaman da ne oluyor, ne değişiyor? Kolayla zorun arasındaki olay şu arkadaşlar. Kolayı seçtiğiniz zaman köy başlangıçta dört tane evle başlıyor.
Daha fazla gıdayla başlıyorsunuz, daha çok aletle başlıyorsunuz. Aynı zamanda e, oyun size hayvan falan veriyor. O hayvanları çiftleştirerek şey yapabiliyorsunuz. Yani mesela koyun veriyor oyun başlangıçta kolay seçtiğiniz için. O koyunları çiftleştire çiftleştire büyük çiftlikler kurabiliyorsunuz. Ama normalde başlarsanız oyun size hayvan vermiyor. Onun yerine siz tüccardan hayvan alıp onları çiftleştirerek daha büyük e, çiftlikler kurmaya çalışıyorsunuz. çalışıyorsunuz. Bir de bunun tarım versiyonu var. Tarımda da şu: tarlanıza hmm, bir şeyler ekebilmeniz için tohumlara ihtiyacınız var normal hayattaki gibi. Oyun normalde başlarsanız size maksimum iki tane tohum veriyor. Ama kolayı seçerseniz dört beş tane tohum seçeneğiniz var. Farklı farklı çeşit şeyler ekebiliyorsunuz. Eğer oyuna yeni başladıysanız zaten söylememe gerek yok herhalde. Kolayda başlayın. Afetleri kapalı tutun. İklim ılıman veya makulü olsun. Arazi geniş olsun. Arazi tipi vadiler olsun. Dağlık arazide çünkü adam akıllı inşaat yapamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi bunları seçtikten sonra tamam dediğinizde hemen bir yükleme ekranı karşınıza çıkacak. Oyun yüklendikten sonra da biz aa dur. Kolayda mı başladık şu an acaba? Neyse çok fark etmiyor. Oyun içerisindeki bazı önemli yerleri göstereceğim. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Fazla uzun bir video olmasını istemiyorum. Sek olsun. Bakıyorum başlangıç koşullarını ortada başladık. Çünkü etrafta herhangi bir ev gözükmüyor. Etrafta ev olmadığı için şu anda bütün insanlar evsiz. Eğer bunlar kış aylarında evsiz kalırsa direkt donarak ölüyorlar. Oyunda insanları kışın hayatta tutmak çok zor arkadaşlar. Cidden çok zor. Bir bakmışsınız zamanı hızlı hızlı ilerletirseniz bir bakmışsınız şehrinizin, köyünüzün yarısı ölmüş. Oyun zor, detaylı ama anlarsanız çok keyif veriyor. Ben genelde bu oyunu arkadan bir podcast veya sevdiğim bir yayıncının yayını falan açıp oynuyorum. Yani nasıl desem, kulağa hitap eden şeyleri açıp bu oyunu oynayabilirsiniz. Hiç canınız sıkılmaz ama sadece sek bir şekilde bu oyunu oynarsanız canınız sıkılabilir. O yüzden şimdiden söylüyorum, arkada bir şeyler dinleyerek oynayın bu oyunu, sakin sakin. Şimdi orta zorlukta başladık. Oyun bize kırk tane demir alet veriyor. Bu da demir aletleri insanlar kullanıyor işleri için. İşte ağaç kesme emir verildi diyelim. Ağacı demir aletle kesiyor. Eğer aletleri kırılırsa ve yeni demir aletler ürettirmezseniz yumruklayarak kırmaya çalışıyorlar. Minecraft tarzı daha yavaş yapıyorlar yani işleri. Palto kış geldiği zaman donarak ölmemeleri için önemli, üşümemeleri için önemli. Patates de zaten gıdaları onların, farklı yemek çeşitleri falan da var ama oyun bize patates vermiş. Bu da bunu da yiyorlar. Ondan sonra bir depo alanı var arkadaşlar. Bu depo alanında yine başlangıç e, zorluğu normal olduğu için belli başlı şeyler verilmiş. Eğer kolayda başlasaydık bunlar çok daha fazla olacaktı. Şimdi bazı önemli pencereler var. Birincisi, Şu sekme çok önemli arkadaşlar. Bu sekme sizin kentinizin envanteri diyebilirsiniz. Yani buraya tıklayarak <laughs> envanterinize bakmanıza gerek yok. Zaten ileride şehriniz genişlediğinizde bu depo alanı birkaç tane farklı yerlerde olabilir. Hepsini tek tek arayıp bulmayın diye şöyle bir şey eklemişler. Buradan direkt şehrinizin tamamında bulunan eşyaları görebiliyorsunuz. İşte odun yüz yirmi tane, çıra iki yüz tane, gıda miktarı vesaire. Bu çıranın olayını da anlatacağım size. Ee, insanlarınız odun kesince bunu depoya atıyorlar. Eğer oduncunuz varsa bu odunların belli bir kısmını çıraya çeviriyor. Çıra da şu işe yarıyor oyunda. İnsanlar evlerine çırayı götürüyor. Onları sobalarında yakarak ısınıyorlar. Yani bir ısınma yakıtı olarak görebilirsiniz. Odunu başka ne için kullanıyor derseniz insanlar. Diyelim ki alet yapmak isterken odun kullanılıyor. Ondan sonra binalar dikmek istediğinizde odun kullanılıyor. Ondan sonra diğer pencerede olay günlüğü. Olay günlüğünün olayı şu arkadaşlar. Diyelim biri taşın altında ezilerek öldü. Direkt burada yazıyor. Ya da köyünüze yeni biri doğdu. Onu yazıyor. Yani önemli şeyler burada yazıyor. Ya da diyelim bir hastalık çıktı ortaya. O hastalık çıktı diyor sana. Yani buradan şehrinizi takip edebiliyorsunuz. Ya da diyelim ki e, gıda stoğunuz çok düşük hale gelmeye başladı. Burada uyarısı geçiyor. Buradan takip ediyorsunuz köyünüzü. Gözünüzden bir şey kaçmasın diye yapılmış bir sekme bu. Bir de harita var. Bunu genelde ben sağ üstte koyuyorum arkadaşlar. Haritada işte böyle hareket edince şuradan falan görebiliyorsunuz bir şeylere. Bildiğiniz harita yani, haritayı da açıklamayayım zahmet. Ondan sonra meslekler sekmesi var. Meslekler sekmesinde olayı şu. Şu anda bizim şehrimizde çalışabilecek on tane yetişkin insan varmış. Çocuklar belli bir yaşa kadar çalışmıyor. Sanırım on iki yaşına geldiklerinde çalışmaya başlıyorlar. Eğer okul kurarsanız daha da geç yaşlarda çalışmaya başlayacaklar. Bu işçilere belli meslek atamaları yapabiliyorsunuz. Şu anda herhangi bir tarlamız olmadığı için boşuna çiftçi falan vermeme gerek yok. İleride tarla yaptığımızda mesela tarlada çalışmaları için çiftçiler falan atayacağım. Zaten şu boş kısım kaç tane insana gerek, gerek duyuluyor, o meslekte kaç tane insana ihtiyaç var onu gösteriyor. Bu tarafta da var olan işçi sayısı. Diyelim ki çiftlik kurdum. Çiftlikte sekiz kişinin çalışması lazım. İş gücü onu gerektiriyor. Burada sekiz yazacak ama ben diyelim ki iki tane kişiyi çalıştırıyorum. Burada iki yazacaktı. Benim o ikiyi sekize çekmem gerekiyor. Ee, şu anda herhangi bir inşaat olmadığı için inşaat işçi ihtiyacı da sıfır gözüküyor ama diyelim ki ben bu insanları zaten oyuna başlar başlamaz ev yapmak zorundasınız. Şöyle diyelim ki ev yapmaları için emir veriyorum, tamam mı?
dört tane ev yapılma emri verdiğim anda bak inşaatçı insan gereken insan sayısı direkt sekize yükseldi. Bunu böyle sekize çekeceksiniz. Eğer tam anlamıyla hızlı hızlı yapmalarını istiyorsanız sekize, yani full yüzde yüz yapmasını e, yapmanız gerekiyor. Eğer daha yavaş yapabilirler derseniz e, bunu şey yapabilirsiniz. altıda falan tutabilirsiniz. İnşaat e, konusu o kadar önemli değil çünkü. Ama bu işçiler ne yapıyor derseniz işçiler de şu işe yarıyor arkadaşlar. Ben diyelim ki emirler kısmından, zaten bunları yine anlatacağım. Emirler kısmından diyorum ki şurayı temizleyin. Burada demir varsa demiri çıkartın, taşı çıkartın, ağaçları kesin. Onları bizim depomuza götürün emrini verirsem bu işi işçiler yapacak. İşçiler bu yüzden önemli. Bu sekmeyi de anlattığımı düşünüyorum. Ardından burada kaynak sınırları var arkadaşlar. Kaynak sınırları da şu. Diyelim ki demircinize alet yaptırıyorsunuz. Bu kaynak sınırı şu. Demirciye şu emir veriliyor. elliye varırsa alet sayısı artık iş yapmana gerek yok. Git insanlara yardım et demek. Ama siz derseniz ki alet sayısı daha da yüksek olsun, yüz tane ürettikten iki yüz elli tane ürettikten sonra işi bıraksın derseniz iki yüz elli diye arttırabiliyorsunuz. Bunu alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Bu önemli. Ben genelde hepsini maksimize tutmaya çalışıyorum. Yani sınır koymuyorum genelde. Ondan sonra burada e, önceliği arttır seçeneği var. Diyelim ki ben burada emirler verdim ya, ev yapılma emri verdim. Ondan sonra şuradaki kaynakları toplayın emri verdim. Ama ben özellikle şuradaki demirlerin daha hızlı toplanmasını istiyorum. Bu bölgeyi işaretlediğim zaman buranın önceliğini arttırmış oluyorum arkadaşlar. Diğer işlerini yapmadan önce geliyorlar, buradaki işleri hallediyorlar. Bu sekmede ona yarıyor. Ondan sonra yollar diye bir seçenek var. Her, köyde şu an herhangi bir yol olmadığı için yolları gö- göremiyoruz. Bu da şehrin önemli noktalarını falan gösteriyor bize. Yine önemli noktamız yok. Ondan sonra şimdi anlatayım. Oyunda iki tane ev seçeneği var. Ahşap ev ve taş ev. Ahşap ev yapımı daha ucuz. Çok fazla malzeme kullanmanıza gerek yok. Ancak kışın onları, o ahşap evleri ısıtmak zor oluyor. O yüzden insanlar daha fazla çıra kullanıyor. Ancak taş ev yapmak için daha fazla malzeme gerekirken ısınması çok daha kolay oluyor. Hem de yangın çıktığında fazla problem olmuyor. Başka yanında üçüncü bir şey var. Bu da pansiyon. İleride şehriniz çok büyüdüğünüzde, büyüdüğünde <laughs> şehrinize mülteci alabiliyorsunuz. Göçmen falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. O göçmenlerin belli bir süreliğine geçici olarak burada yaşamalarını sağlayabiliyorsunuz. Ondan sonra burada yollar ve köprüler sekmesi var. Ee, toprak yol yapabiliyorsunuz. Taş yol yapabiliyorsunuz. Bu yolları yaptığınız takdirde insanlar normal araziden yürümek yerine yolları kullanacaklardır. Yollarda daha hızlı ilerliyorlar. Tahmin edebileceğiniz üzere insanlar taş yollarda toprak yollardan daha hızlı yürüyorlar. Ondan sonra ahşap köprü var. Böyle nehirlerin üstünden köprüler yapabiliyorsunuz. Bu köprüler maliyetli yollar oluyor. Bir de tünel de yapabiliyorsunuz. Diyelim ki burada bir dağ var ki var, görüyorsunuz.
Ee, bu dağın arkasına bir şeyler inşa etmek istediğiniz zaman insanlar dağın etrafından iki saat dolaşmasın diye şöyle tünel yapıyorsunuz. Şöyle yapılıyor mu tünel? Onun doğru açısını işte denk getirdiğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Aynen bak şöyle yapılabiliyormuş. Dağı kazarak tünel ama aşırı maliyetli bir şey, haberiniz olsun. Maliyetine bakarak e, yapın. Önerim budur. Ondan sonra depo alanları için bir sekme var. Bu bizim ambarımız arkadaşlar. Ambarda oyunda bu. Bu ambara e, depo harici, yani ham madde harici koyulan şeyler koyuluyor. Gıda, insanların giysileri, aletler falan genelde ambarda depolanırken depo alanında taş, çıra gibi şeyler depolanıyor. Ondan sonra pazar var. Arkadaşlar ben çok gördüm. Steam'de oyunun yorumlarına çok yazmışlar. İşte bu evler kurulduktan sonra insanlar ambardan belli eşyaları getiriyorlar, evlerine koyuyorlar. Evlerinin envanterinde duruyor. Bazı insanlar açlıktan değil, bu evdeki adam açlıktan ölürken bu adamın evinde bir sürü yemek olabiliyor. Bu durum yaşanmasın diye pazar kuruyorsunuz. Evinde hiç yemeği kalmayan adam geliyor pazardan yemek alabiliyor şuradaki adam, çünkü fazlalığını satıyor. Elinde yemek olmayan kişi de onun fazlalığını alarak bu şekilde açlıktan ölmek zorunda kalmıyor. Ticari liman var. Videonun başında söylemiştim. Oyunda tüccarlar falan var. Bu ticari limanı buraya koyduğunuz takdirde tüccarlar geliyor buraya. Gemilerini yanaştırıyorlar. Ara sıra, sürekli gelmiyorlar. Ara sıra onu takip etmeniz lazım. Tüccarı kaçırırsanız bir şey alıp satamadan adam gidiyor. Koyduğunuz takdirde işte geliyor, alışveriş falan yapabiliyorsunuz onunla. Şunu ben iptal edeyim. İptal etme şeyi de şöyle oluyor. Yapıları yüklediğiniz zaman yıkılıyor, otomatik iptal edilmiş oluyor. Ondan sonra devam edeyim. Bu neymiş? Şehir hizmetleri. Kuyu. Yangınların söndürülmesi lazım arkadaşlar, yangın çıkarsa. Şöyle koyduğunuz takdirde kuyuyu şehir merkezinin ortalarına bir yere koyun ki yangını kapsayabilsin. Ya çok kenarda köşede yapmayın bunu. Ondan sonra okul var. Okulun olayı şu arkadaşlar. İnsanların daha verimli çalışmalarını sağlıyor. Çünkü ne kadar eğitimliyse o kadar daha verimli çalışır. Çocuklar on iki yaşından sonra yetişkin sayılıyor oyunda. Hatırladığım kadarıyla böyleydi. Ağzım kurudu ya. Vallahi bu oyunu anlatmak zor biraz. <laughs> Kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. İşte bu okul yaptığınız zaman on iki yaşında çalışmaya başlayacaklarına diyelim ki on beş yaşında çalışmaya başlıyorlar ama daha verimli çalışıyorlar. Böyle bir denklemi var. Hastane. Bu hastane aşırı önemli değil ya. Ne, oyunun çok ileri ilerleyen zamanlarında veba hastalıkları falan olabiliyor. O zaman Hastane ihtiyacınız olacak. Yoksa normalde böyle grip olan insanlar hastaneye gitmiyor. Onun yerine şifalı otlar falan kullanıyorlar. Onları da anlatacağım. Ondan sonra çok önemli bir bina, şehir merkezi. Arkadaşlar şehir merkezine e, artık açlık problemlerini falan atlattığınız zaman yapmanız lazım. Çünkü köyünüzle, şehrinizle alakalı bütün istatistikleri buradan takip edeceksiniz. Ondan sonra kilise var. Vatandaşları mutlu etmeye yarıyor bu. Ondan sonra mezarlık var. Mezarlığı diyelim ki şöyle bir alan seçtiğiniz zaman geliyorlar bu alana mezarlıklarını falan tıkıyorlar. İnsanlar yakınları öldükleri zaman üzülür. Yakınları öldükleri zaman üzülmelerini engellemek istiyorsanız mezarlık yapıyorsunuz. Adamlar, diyelim adamın babası ölmüş, babasını nehre atmak yerine mezara gömüyor. Arada bir ziyaret ediyor, o yüzden fazla üzülmüyor. Ondan sonra yine önemli sekmelerden devam ediyorum. Tarla. Diyelim ki şu alana tarla yapılmasını istiyorsanız tarlaya ekiyorsunuz arkadaşlar. Alanı işaretledikten sonra ekiyorsunuz. Çiftçileri falan atıyorsunuz. Onları anlatmıştım. Onlar e, hangi mevsimde? İlkbaharda sanırım. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Aynen, ilkbaharda ekiyorlar. Sonbaharın sonunda topluyorlar hasat zamanı ve şehrinize gıda sağlıyorlar. Eğer çiftçi sayınız gerekenden az olursa hasat vaktini tam denk getiremiyorlar. Kış geliyor ve tarlanızın yarısının hasadı G G oluyor. Unutun onu. O yüzden çiftçiler ne kadar ihtiyaç duyuluyorsa o kadar olsun. Bahçe var. Bu da işte şöyle bir alan işaretliyorsunuz. Burası bahçe olsun diyorsunuz. Yani geliyorlar buraya elma ağacı bilmem ne ağacı falan dikiyorlar. Otlak var. Normal zorlukta başladığımız için oyun bize hayvan vermedi. Ama diyelim ki bir ticari liman kurduk ya buraya. Bir tüccardan hayvan aldık. İki tane koyun aldık. Otlak kuruyoruz buraya işte. Ahır gibi düşünün. Orada çiftle, çiftleşe çiftleşe şey yapıyorlar. Onların sütünü, yününü, bilmem neyini, her şeyini kullanıyoruz. Balıkçı iskelesi var ondan ayrı olarak. Bu da e, başlangıçta köyünüzü yeni yeni kurduğunuzda yapmanız gereken ilk binalardan biri. Çünkü fazla maliyet gerektirmeden bayağı bir gıda getiriyor. İnsanları açlıktan kurtarıyor. Bunu böyle nehir yataklarına ya da göllere falan kurabiliyorsunuz. Ve balık tutuyorlar. Gıda kazandırıyorlar. Avcı kulübesi var arkadaşlar. Avcı kulübesinin de olayı şu. Şu anda sarı renkte bir çember görüyorsunuz. Bu çemberin içerisindeki ne kadar hayvan varsa onları soyları tükenmeyecek şekilde avlıyor ve düzenli olarak av eti sağlıyor köyünüze. Bunu şehir merkezinin olduğu bölgelere yapmayın. Mesela şurası, şurada nehir olmasaydı şuraya koyardım. Yani ne kadar ormanlık alanda olursa kulübe o kadar fazla av çıkartıyor. Ama burada diyelim elli tane bina var. Bu dairenin içerisinde elli tane bina var. Adam akıllı zaten hayvan kalmaz o kadar bina olursa, değil mi? O yüzden avlayacağı hayvan sayısı da azalır. O yüzden bunu kuytu köşelere yapın. Yani köyünüzden fazla uzak da olmasın, yakın da olmasın. Öyle söyleyeyim.
Onun dışında toplayıcı kulübesi var. Bunu da koyduğunuz takdirde yine o sarı alanın işaretinde yine köye yakında yapmamanız lazım. İşte yabani hayatta şey çıkar ya. Mesela bak burada ne var? Mantar var. Soğan var. Yabani soğan falan. Yani ormandaki yenilebilir şeyleri toplayarak gıda kazandırıyorlar köye. Ardından heh, oduncu. Arkadaşlar oduncu ne işe yarar? Oduncu şu işe yarar. Odunları topluyorlar ya insanlar. İşçilerimiz şu ağaçları keserek odun topladı diyelim. Bu oduncu da alıyor o odunları, kırıyor, onları çıra yapıyor. Sonra insanlar çıraları alarak evlerini ısıtıyorlar. Anlatmıştım. Oduncu bu işe yarıyor. Ormancı loncası var. Ormancı loncası da şu. Yani biz işçilerimize, yani odun ihtiyacımız sürekli iş, işçilerimize gidin şuradaki ormanı kurutun dersek haritada hiç ağaç kalmaz. Bir noktadan sonra G G oluruz yani, anladın mı? Ağaç kalmadığı için. Bu ormancı loncasının olayı şu. Diyelim ki şuraya koydum ya. Bu çember içerisindeki alanda ağaçlar kesiyor düzenli olarak. Kestiği ağaçlar yerine de yeni fidanlar dikiyor. Böyle geri dönüşümlü bir şey yapıyor. Ormancı loncası bu işe yarıyor. Ondan sonra aktar var. Aktarın da olayı şu. Yine şu çemberin içerisindeki şifalı kökleri toplayarak hasta olan insanların kullanmasını sağlıyor. Demirci, bunu koyduğunuz takdirde şurada göstermiştim. E, demir alet falan var ya, diyelim ki bütün de aletleriniz kırılmış. İnsanların kullandığı aletlerin hepsi kırıldı diyelim. İnsanlar aletsiz kalmasın diye alet üretiyor. Ondan sonra terzimiz var. Bu terzi de insanların giyeceklerini yapıyor. Eğer paltonuz kalmadıysa terzinize diktirebilirsiniz. Taverna var. Tavernada bildiğiniz birane, bar falan diyebilirsiniz. Burada alkol üretip alkolü satabilirsiniz. İnsanların içmesini sağlayarak mutlu olmasını sağlayabilirsiniz vesaire. Bu tarz işlevleri var. Maden. Arkadaşlar bu maden dağ yamaçlarına koymanız lazım diye hatırlıyorum. Aynen. Bu madeni buraya koyduğunuz takdirde sonradan madencileri atadıktan sonra madenden ee, demir ve kömür çıkartıyorsunuz. Ama sonsuza kadar değil, haberiniz olsun. Yani bu binayı buraya koyduk ya, e, bulunduğu alandaki bütün demirleri ve kömürleri çıkarttıktan sonra tükeniyor, işlevsiz hale geliyor, yıkmanız gerekecek. Onun dışında bir de taş ocağı var. Taş ocağı da koyduğunuz bölgedeki ne kadar taş varsa yerin altını kaza kaza bütün taşları çıkartıyorlar. Düzenli olarak taş sağlıyorlar köyünüze. Ama maden ve taş ocağında çalışan insanlar genelde bir şeylerin altında kalarak ölebiliyorlar. Haberiniz olsun. Bu taş ocağı ve maden mevzusu şehrinizi çok ilerlettiğiniz zaman yapmanız gereken şeyler. O zamana kadar zaten yer üstünde olan demirlerden ve taşlardan bu ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz.
Ondan sonra yapıları yıkma emrini söylemiştim. Diyelim ki şuraya yıkılmasını istiyorum diyelim. Emrini verdim gibi. Üstünde imlesi çıkıyor. Ya da hiç başlamamışsa yıkılmasını istediğiniz şey direkt otomatik iptal edilmiş oluyor. Burada kaynakları topla seçeneği de şu işe yarıyor. Yani taş olsun, demir olsun, ağaç olsun fark etmeksizin buradaki her şeyi toplayın emri veriyor bu. Ama diyelim ki ben sadece bu bölgedeki ağaçların kesilmesini istiyorum. O zaman sadece bu bölgedeki ağaçları kesiyorlar. Ya da sadece taşların toplanmasını istiyorum. Sadece taşları topluyorlar. Bir de demir versiyonu var. Sadece demirleri topluyorlar. Ondan sonra yolları kaldır seçeneğine gerek yok. İşte ileride yol yaparsanız yolları kaldırıyorsunuz. Bu da işte iptal etme seçeneği. O kadar. Yani oyunun ana hatları bu şekildeydi arkadaşlar. Ben genelde sekmelerimi şöyle kullanıyorum. Hepsini bir açayım. Meslek yok. Olay günlüğü en altta oluyor. Onun üstünde meslekler oluyor. Şunu da şöyle koydum mu? Genelde bu şekilde kullanıyorum. Bir de sağ üstte harita var demiştim. Sekmeler sürekli böyle açık olmalı ki sürekli takip edebilirsiniz. Ondan sonra oyun hızını da buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Size tavsiyem başlangıçta birazcık sıkılabilirsiniz ama oyunu hızlı da oynamayın. Maksimum X beşte oynayın. X ona hayatta almayın. Maksimum X beş, ideali X ikidir. Arkadan podcast'i açın. Sevdiğiniz bir yayıncının yayınını falan açın. Bu oyunu oynayın öğrenene kadar. Sonra X onda mı takılırsınız, X yirmide mi takılırsınız size kalmış. Oyunun genel hatları bu şekildeydi. Haberiniz olsun. Ee, umarım bu video size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, ben de çok uzun zamandır en son bir rehber videosunu beş yıl önce çekmiştim. Uzun zamandır rehber videosu çekmediğim için bir de oyunda karmaşık. Neyi anlatacağımı şaşırdım. Dilim damağım kurudu. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım vermek istediğim mesajı vermişimdir size. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında bana video hakkında geri bildirimlerde bulunabilirsiniz. Abone değilseniz abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Adios.